Sağlık Güncesi'nden herkese günaydın. Bugünkü konuğumuz güzellik uzmanı Bensu Baybek. Epilasyon hakkında merak edilen her şeyi konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. E, epilasyon kaç ay sürer Bensu Hanım?
Epilasyon on ay sürer. Ayda bir kere yapılır. yüzde yetmiş beş ile yüzde seksen sonuç alınır. yüzde yüz bir şekilde garanti olmaz. Ee, bunun garantisini de biz vermiyoruz.
Epilasyon peki kalıcı bir çözüm mü?
Hayır değil. yüzde yetmiş beş ile yüzde seksen sonuç alırsınız. Yani kalıcı
E, tam yüzde yüz sonuç alamadık diyelim. O zaman nasıl ilerlememiz gerekiyor?
yılda bir defa, iki defa tekrar yaptırmak durumundasınız.
Hı hı.
Yani bu kalıcı diye bir şey yok. Kalıcı diyen yerler de var. Ama e, hiçbir şekilde biz bunun e, hormonal yapısı olarak bir etkisi, yani çözümünü bulamıyoruz. Yani yok. Yap, yani dokunamayız oraya.
Hı hı.
O yüzden yüzde yetmiş beş maksimum yüzde seksen sonuç alınır.
Peki epilasyona başlamak için e, bir ay var mı? Sanki ben böyle hani yaz aylarında yapılmaz, kışın başlanması gerekir gibi bir şey hatırlıyorum.
Ya daha sağlıklı olan kış aylarına başlamak ama başlamak ama yazın da aslında yapılabilir. Kişi bronzlaşmadığı takdirde, güneş gör, yani güneş görmediği takdirde derken hani denize gidip bronzlaşmadığı takdirde yazın da yaz kışta yapılabilir.
Hı hı.
Ee, sadece e, lazerde şöyle bir şey var ya da epilasyonda şöyle bir şey var. Yaş sınırı. Yani on sekiz yaş altında olmaması lazım.
Neden böyle bir sınır var? Neden on sekiz yaş altında?
Çünkü ki
Çünkü hani çağımızda e, çocuklar daha çabuk, daha erken ergenliğe giriyorlar. Daha erken e, tüylenme başlıyor. Neden böyle bir şey var?
Çünkü şöyle, hani onların e, regl dediğimiz dönemleri on üç yaşında da başlayabilir, on dört yaşında da, on iki yaşında. Normalde on iki yaş olur ama oturması, düzene girmesi, etmesi hemen hemen bir on sekiz yaşı buluyor.
Hı hı.
Yani bir atıyorum bir ergenlik dönemine giren kız arka-, kız, kız çocukları yeri geliyor hani her ay değil de altı ayda bir, yani düzen, düzene oturması hemen hemen bir on sekiz yaşı buluyor yani. O on sekiz yaş olduğu zaman hormonlar daha aktif, daha, e, seri çalıştığı için çıkma olanağı daha yüksek olur.
E, epilasyon ağrılı bir işlem mi?
Değil.
Hiç ağrı duymuyor mu? Ya da e, öncesinde epilasyona başlamadan önce size gelen danışan e, krem, bir uyuşturucu bir şey yapıyor musunuz?
Ya, e, gerek duydurtmuyorum çünkü hani acılı bir şey değil. Artık değişti. Hani cihazlar da değişti, teknoloji değişti.
Hı hı.
Sadece sıcaklık, hani o da minimal değerde, hani varla yok arasında bir şey.
Epilasyona gelmeden önce tüyler nasıl olmalı?
Sıfır olması lazım. Gelmeden bir gün ya da iki gün öncesinden o bölüm, tüm bölgenin hangi bölge yapılacaksa alınması gerekiyor. Sabun ve köpükle kuru kuru hiçbir şekilde yapılmasın.
Hı hı.
Çünkü cildi direkt tahriş ediyor.
E, peki tüm vücut epilasyon e, yaptıran danışmanlarınızın e, hizmeti ne zaman bitiyor, ne kadar sürüyor?
Hemen hemen bir sene tekabül tutuyor.
Hı hı.
Ee, işlem de, işlem saati de bir buçuk saati buluyor tüm vücut.
Biraz da aslında cilt bakımından bahsedelim istiyorum.
Tabii.
E, cilt bakımının sırası nasıl olmalı?
Yani cilt bakımı önce temizleme, peeling, buhar. Ee, buhar verdikten sonra cilt yumuşuyor ve siyah noktaları çıkartıyoruz. Sonra e, cildin tabii durumuna göre vitamin sürüyoruz, serum. Serumla beraber maske, maskeden sonra temizlendikten sonra cildi e, tekrar ihtiyacına göre vitamin serumları sürüyoruz. Ondan sonra nemlendirici ve güneş koruyucuyla kaldırıyoruz.
Peki e, serum mu tonik mi?
Her ikisi de.
<laughs> E, tonik yüzde ne kadar kalmalı? Ve ne zaman kullanmalıyız toniği?
Tonik cildi temizledikten sonra, yani e, cild, temiz bir cilde uygulanma yapılması lazım.
Hı hı. Gece yatarken cildimize ne sürmeliyiz?
Nemlendirici ve e, göz çevresi kremi sürmek gerekir, yeterli olur.
Hı hı. Biraz da bölgesel zayıflamadan bahsedelim. Malum yaz da geliyor.
Tabii.
Bizi izleyen izleyicilerimiz muhakkak merak ediyor, ediyorlardır. Çok görüyoruz bölgesel zayıflama. E, bölgesel zayıflama kalıcı bir işlem mi?
Kalıcı bir işlem mi? Kişi dikkat ettiği takdirde kalıcı oluyor.
Hı hı.
Yani işlemi yaptırdıktan sonra e, istediği takdirde e, yeme içme, yani çok ağır yemekler yenmemek takdirde, hani kişiye özgün bir diyet listesi oluşturulup ona uyduğu takdirde bölgesel zayıflama kalıcı olabiliyor.
Nelere dikkat etmesi gerekiyor ya da kalıcı olması için? Hı hı. Ağrılı bir işlem mi bölgesel zayıflama?
Hayır değil.
E, tehlikeli mi peki?
E, tehlikeli mi? Çok e, yüksek derecede yapıldığı zaman evet tehlikeli olabiliyor ama yan etkisi yok.
Hı hı.
Hani aslında tehlikeli denilmez demeyelim. Yani yan etkisi de yok.
Kimlere yapılmaz?
Hamile olanlara, kalp pili olan hastalara, e, kanser olan hastalara, e, sedef hastalığı olan hastalara yapılmaz.
Hı hı. Ee, ne kadar da bir seans uygulanıyor bölgesel zayıflamada?
Haftada bir. Haftada bir yapılır. O bir buçuk saat.
Haftada birkaç dakika.
Yani bu doksan dakika e, sürüyor.
O oldukça uzun sürüyor. Hı hı.
Çünkü her bir cihaz otuz dakika işlem yaptığı için otuz dakikalık bir işlem üç bölümden oluşuyor. Ve bu da her harikulade doksan dakikaya tekabül tutuyor.
Bölgesel zayıflama uygulanan e, danışmanlarınız bir ayda e, ne kadar kilo veriyorlar?
iki ile dokuz santim kilo değil de incelme, sıkılaşma.
Hı hı hı.
Bu tamamen kilo kaybı değil. Hani iki ile dokuz santim arasında kişi inceliyor.
Hı hı.
Yani istediği, atıyorum bir erkek üç santim incelirken bayan bir bayan beş santim incelebiliyor.
Zararı var mı bölgesel zayıflamanın?
Yok, hayır, yok.
Biraz aslında protez tırnaktan da bahsedelim. Protez tırnakta çok gündem, e, oldukça duyuyoruz biz de. E, nedir protez tırnak?
Protez tırnak nedir? Aslında kendi tırnak yapımızın üstüne takılan bir yapay tırnaktır. Yani o atıyorum tırnak için tırnağı <laughs> kırılmış ise ya da hiç yoksa, yemişse e, o tırnağı uzatmak için protez tırnak yapılır üstüne.
Hı hı.
Yani tamamen o tırnakları kendi haline getirmek için.
Hı hı.
E, onun işlemi de hemen hemen bir iki buçuk saat falan sürüyor. Kalıcılığı da üç haftayla bir ayı falan buluyor. Tabii o arada bakımlarını yaptırmak durumunda.
İnceltiyor mu peki? Yani çıkardıktan sonra...
Çok iyi kişiye yaptırırsa, bilinçli bir kişiye yaptırırsa hayır inceltmez. Ama bilinçsiz bir kişiye yaparsa ve hiç bu işin e, ehlini bilmiyorsa inceltir.
Hı hı. Ee, bir kalıcı oje var, bir de protez tırnak var bildiğim kadarıyla.
Evet, evet.
Aradaki fark ne?
Kalıcı oje üç hafta kalıyor. Yani onun işlemi bir saat, bir buçuk, bir buçuk saat falan sürüyor.
Hı hı.
Ama protez tırnak dediğim gibi bir ayla hani bir buçuk ay arasında kalabiliyor. O protez tırnakta bakım gerekirken kalıcı ojede bakım gerektirmiyor. Sadece üç hafta kullanabiliyorsunuz.
Hı hı. Peki protez tırnak e, bir zamanı var mı bunun? Yani zannediyorum ki danışanlarınız size daha çok yazın mı geliyorlar?
Yaz kış yaptırabiliyorsunuz ama yazın daha çok trend renkler olduğu için e, hani yazın daha çok kullanımı olanaklıdır.
Hı hı. Yaz demişken tekrar cilt bakımına dönmek istiyorum aslında. Ee, özellikle yaz aylarında e, cilt bakımı yaparken dikkat etmemiz gereken, özellikle evet e, izleyenlerimiz buna dikkat etmeli dediğiniz bir şey var mı?
Güneş koruyucu, yaz kış mutlaka güneş koruyucu kullan, kullansınlar. Bu hani cilt bakımı yaptırıyorum ya da epilasyon yaptırıyorum ediyorum değil.
Hı hı.
Mantığıyla gitmesinler. Yaz kış mutlaka günde en az iki kere güneş koruyucu kullanmak zorundalar. Çünkü güneşin gerçekten cildimize çok zararı var. Güneş lekelenmeleri hele ki günümüzde çok artmaya başladı.
Evet.
Bunun bir şey çözümünü şu an hani e, gidermek çok zor.
Evet, güneş lekeleri e, çok duyuyoruz. Özellikle bunun için güneş lekesi olan e, danışanlarınıza nasıl bir uygulama yapıyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, dermapen işlemi <laughs> yapıyoruz güneş lekelerini.
Hı hı.
Gidiyor mu? Oradaki rengi sadece açıyor. Hani gene orada bir ton ayın kalıyor.
Hı hı.
Ama tamamen gitmiyor. O yüzden güneş koruyucu öneriyor. Yani elli, en az elli faktör, zaten elli faktör var.
Kaç faktör öneriyorsunuz güneş koruyucu?
En az elli faktör kullanmak durumundalar sabah akşam.
Hı hı. Kışın da mı öneriyorsunuz?
Kışın hiç fark etmiyor. Yazın, yaz, kış fark etmiyor.
Hı hı.
Yani şu spot ışıkların bile cildimize bir zararı var.
Kesinlikle öyle, doğru söylüyorsunuz.
Yaz, kış, lazer ya da cilt bakımı yaptırsın ya da yaptırmasın kullanmak şart.
Microblading yaptıran e, hanımlar da çok fazla biliyorum. Ben de yaptırdım. Biraz ondan bahsedelim istiyorum aslında. Ağrılı bir işlem mi microblading?
Minimal, minimal bir ağrısı var. Öyle dayanılacak ya da dayanılmayacak bir şey değil. Ama işin sonunda o kaşlar mükemmel bir şekilde çıkıyor.
Peki e, danışan size geliyor, microblading yaptıracak. E, şekline, modeline nasıl karar veriyor ya da siz mi karar veriyorsunuz? Süreç nasıl ilerliyor?
Orada aslında merkeze karar veriyor. Şimdi çizim yapılıyor. Hani altın oranda bir kaş şekli çıkartılıyor.
Hı hı.
Hani kişinin cildine ya da kaş yapısına, yüz yapısına gidiyor mu, gitmiyor mu? Hani olur mu, olur mu, olmaz mı, bir gideri var mı, yok mu diye. Hani ön bir çizim yapıldıktan sonra, kişi de gördükten sonra hani bu olur ya da olmaz derse yapılır ya da yapılmaz.
Diyelim ki danışan size geldi, microblading yaptıracak ama daha öncesinde yaptırmış. E, o zaman süreç nasıl ilerliyor? Onun üzerine tekrar mı yapılıyor?
Ya ona biz çok müdahale edemiyoruz. Onun biraz e, üstünden zaman geçmesi lazım. Hani yaptırdık.
Ne kadar zaman geçmesi gerekiyor?
Yani mikroblading ortalama nereden baksanız bir iki sene, üç sene geç, geçirmesi lazım.
Hı hı.
Kişi ne kadar önce yaptırmış, ne zaman yaptırmış, hani ne kadar üstünden bir zaman geçmiş. Hani biz o anda yeni yaptırmış gel, gelip de hani beğenmeyip de ben bunu yeniletmek istiyorum denilirse biz ona da çok müdahale edemiyoruz. Hani onu bir süre kullanmak zorunda.
Hı hı.
Atıyorum üç sene geçmiş aradan, yani çok arada bir şey kalmamış kaşlarında, o zaman yapılır.
Ee, şeyi de çok duyuyorum ama ben ben microblading yaptırdım ama e, tutmadı. İşte üç ay sonra, altı ay sonra e, boya attı gibi e, öyle şeyler de duyuyorum.
Deri, deri yani deri, e, hele ki yağlı bir deri yapısı varsa deri bunu kabul etmeyebilir.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bizim en çok sıkıntı yaşadığımız ya da çok karşılaştığımız sorunlardan biri bu. Deri yağlı bir deri ise kabul etmeyebilir. Yani ne yaparsanız yapın o deri onu kabul etmez. O yüzden hani e, biraz da deri yapısıyla alakalı olabilir. Hani derisinde de e, yağlı bir yapı, yapısı varsa hiçbir şekilde kabul etmeyebilir.
Peki microblading yaptırıp e, memnun kalmayan danışanlarınız da oluyordur ya da dışarıda yaptırmış, memnun kalmamış. Onun bir silme işlemi var mı?
Silme işlemi var ama bende şu an e, mevcut değil. E, silme işlemi sanırsam hani çok ağrılı bir şey değil ama ortalama bir saat falan sürüyordur.
Şey gibi mi bu, dövme silme gibi mi?
Dövme işlem, silme işlemi gibi ama dövme biraz daha uzun sürüyor.
Hı hı.
Hani ben de dövme silme işlemi, dövme silme değil de kaş silme işlemi çok olmadığı için yani onun çok ağrılı olduğunu düşünmüyorum.
Microblading yaptırdıktan sonrasında e, tekrar bir kontrol rötuş süreci oluyor zannediyorum ki.
Tabii kontrol tuşu oluyor.
Hı hı. Ne kadar sonra oluyor?
Bir ay sonra otuz günü geçmesi lazım çünkü cilt kabuklanacak, o kabuğu atacak.
Hı hı.
Önemli olan da zaten bu. Orada mesela deriyi kanatmadan yapmak.
Hı hı.
Yani kanatmadan yapıyorsa bu işin aslında çok güzel, mükemmel olduğunu gösterir. Eğer deri kanıyorsa ve kabuk çok fazla atıyorsa o işlemde çok verimlilik alamayız.
Danışan size geldi, microblading yaptırdı ve çıktı. Ee, bir daha rötuşa gelene kadar o bir ay boyunca nelere dikkat etmesi gerekiyor?
İlk iki gün boyunca hiçbir şekilde kaşa su değmeyecek. Ee, kaş bakımını, yani ona bir bakım şey kremi veriliyor, onu kullanacak. on beş gün boyunca cilt bakımı yaptırmaz, yaptıra, yaptıramaz. on beş gün sonra cilt bakımına devam ettirir. İlk üç gün boyunca da iki gün boyunca e, kaşına hiçbir şekilde su değdirtmeyecek.
Yani e, microblading yaptır. Ben microblading yaptırdım. E, bir hafta sonra e, cilt bakımı da yaptırmak istiyorum. Bu mümkün mü?
Değil, iki hafta geçmesi lazım.
Hı hı. En az iki hafta mı geçmesi gerekiyor?
En az çünkü o iki haftalık süreçte kabuklanma oluyor. Hafif minimal bir derdi bir kabuk atacak. O kabuk attıktan sonra onun süresi on beş gündür. on beş gün sonra cilt bakım rutinine devam edebilir.
Yaptırdıktan sonrasında e, acı oluyor mu? Yani hasta elini değdirdiği zaman.
Hayır. Hayır olmuyor, hayır.
Bensu Hanım, geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi tekrar ağırlamak isteriz. Çok kıymetli bilgiler verdiniz. Ayağınıza sağlık.
Rica ederim.
Sağlık Güncesi bütün hızıyla devam ediyor. Bakalım sıradaki konuğumuz kim?